Değerli meslektaşlar, maalesef geçtiğimiz hafta çok yıkıcı ve üzücü bir deprem yaşadık. Depremde on ilimizde çok sayıda bina yıkıldı ve hasarlı hale geldi. Depremde oluşan hasarlar ve yıkımlar nedeniyle çeşitli davalar açmamız gündeme gelecek. Bu davalarda kullanmak üzere Google haritalardan nasıl delil elde ederiz onu anlatmak istiyorum. Örneğin Kahramanmaraş Trabzon Caddesi'ni seçelim. Google haritalarda arama butonuna Trabzon Caddesi Kahramanmaraş yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz üzere Trabzon Caddesi'ne geldik. E, haritalarda Trabzon Bulvarı olarak geçiyor. Haritaların e, sağ alt köşesindeki artı ve eksi tuşlarıyla dilediğimiz gibi büyütme, küçültme yapabiliriz. Ekrana tutarak mouse ile e, dilediğimiz gibi sağa sola kaydırma yapabiliriz. Dava açmanız gereken binanın yaklaşık konumunu seçip haritada o noktayı tıklıyoruz. Örneğin ben bu noktayı seçtim. Tıkladığımızda altta Street View ekranı açılmaktadır. Yani sokak görünümüne gideceğiz bu şekilde. Tıklıyoruz. Evet, caddeye geldik. İstediğimiz binayı seçelim. Yine mouse'u kullanarak, ekranı tutunarak caddede dilediğimiz gibi gezinme yapabiliriz. Sağa sola gidebiliriz, ileri gidebiliriz. Örnek olarak bu binayı almak isteyelim. Şimdi bu gördüğünüz e, krem renkli binanın resmini almak istiyoruz. Resimlerle projeleri karşılaştırabilirsiniz. Kat sayısını buradan e, görebilirsiniz. Bu binanın resmi en son Kasım iki bin yirmi iki tarihinde çekilmiş. E, daha fazla tarih gör butonuna tıklayarak iki bin on beş, iki bin on sekiz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki tarihlerinde çekilmiş resimlere de bakabilirsiniz. Bu tarihler şunun için önem arz etmektedir. Bazen proje değişikliği olabilir. E, projeye aykırı kaçak katlar sonradan yapılmış olabilir. Bu nedenle farklı tarihlerdeki resimlere ihtiyacınız olabilir. Evet, binanın görüntüsünü almak istiyoruz. Klavyemizdeki print screen tuşuna basıyoruz. Print screen tuşuna bastığımızda resim hafızaya alınmış demektir. Bilgisayarımızda Paint programını açıyoruz. Yapıştır tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi resim ekrana geldi.
Resmin belirli bir kısmını almak için seç tuşundan dilediğimiz şekilde alanı seçiyoruz. Kırp kısmına tıkladığımızda resim dilediğimiz şekilde elde edilmiş oluyor. Bunu bilgisayarımıza kaydederek davalarımızda kullanmak üzere U Y A P'a yükleyebiliriz ya da flash diske kaydedip dosyaya sunabiliriz. Bu şekilde Google haritalardan delil elde edebiliriz.